Buradan size Türkiye Diyanet
Evet. Bereket Köyü'nün
kampları göstermek istiyorum. Gördüğünüz öyle
daha net halde buradan görebiliriz. Caminin
her biri bin dolar.
caminin üzerindeyiz.
E, bin dolar maliyeti.
Bu evlerin her biri bin dolara yapılıyormuş, bin dolara.
Her birinin
Gayet makul ve insan gibi yaşanabilecek minimum düzeyde evler hesaplanmış. Bunun daha altı da çok mümkün değil zaten. altı bin T L gayet makul bir ücret. Ve o verilen altı bin liralar işte burada bu çocuklara hayat oluyor.
dediğim gibi yine resimler de var.
Bugünkü gezdiğimiz yetim kampları çok duygulandırdı beni. Gerçekten hayatımda hiç böyle karmaşık duygular içerisinde olmamıştım. Hayatın, yaşamın ve elimizdekilerin kıymetlerini, en önemlisi de vatanımızın kıymetini bilmemiz lazım. Ee, bunun için illa buralara gelmek gerekmiyor tabii ki. Şöyle çocukların nasıl o yetim kampında çocukların bakışlarını, baba sevgisini, anne sevgisini arayışlarını bir görseniz, yani her kamptan içimiz parçalanarak ve ağlayarak ayrıldık. Ellerinize geliyorlar, yapışıyorlar, sizi öpüyorlar, kokluyorlar. Onlara siz güya gofret veriyorsunuz. O gofreti size geri yedirmeye çalışıyorlar. Yani çok ikram severler. Sizin verdiğinizi size geri vermeye çalışıyorlar. Tabii burada sevgiye aç olduklarını da görüyorsunuz ve o kadar hüzün dolu hikayeler anlatılıyor ki orada. Allah'ım hepsinin yardımcısı olsun. Yani buralarda yaşayanlar yine bir nebze, bir nebze e, şanslı olarak düşünülebilir. O yetimler, yetim kampları ve daha, daha çok daha zor şartlarda olan, bu kamplara belki girebilmiş olan veya bu evlere girebilmiş olan, olanlar demek ki dediğim gibi şanslı bir grup diyebiliriz. Ee, böyle kendi imkanlarıyla basit paçavra bezlerden yapılan çadırlarda yaşayan çok fazla, bu şehirlerden çok daha fazla insanlar var. Hemen şu yanı başımızda belki onların örneklerini görebilirsiniz. Çok daha kötülerini görebilirsiniz. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Gerçekten e, hayatımdaki en zor günlerden bir tanesi İdlib'de geçirdiğimiz günler diyebilirim. Allah'ım bu savaşın bir an önce son bulmasını inşallah nasip eder ve bu insanlar da bir an önce normal hayatlarına kavuşurlar. Ne kadar sürede buna kavuşurlar? Bu çocuklar savaş şimdi bitse, her şey düzelse bile ne zaman bunların psikolojisi düzelir ben bilmiyorum. Bundan çok da emin değilim. İdlib normalde çok fazla kalabalık olmayan, daha önce toplamda tüm yerleşkelerle birlikte üç yüz bin insanın yaşadığı bir yerken şu an milyonlarca insanın yaşadığı bir yer haline gelmiş. Şurada UNICEF'in çadırlarını görüyorsunuz ziyaretin hemen yanında.
Ya tabi burada Türkiye'ye yakın olması hasebiyle güvenlik durumu biraz daha iyi olduğundan dolayı bura, bu taraflara insanlar hücum etmiş. Yoksa insanların evleri buralarda değil. Tabi buradaki toprakların çok e, verimli olduğunu da söylüyorlar. Senede iki üç kez, hatta dört kez verim alınabilen yerler varmış. Şu topraklarda da görüyorsunuz kahverengi toprak, kahverengi toprak benim bildiğim e, çok kaliteli bir toprak türü. Bu camimizden de Bereket, Diyanet'in Bereket e, köyünü anlatmış olalım. Şimdi şu suyun hikayesini de anlatayım. altı yüz metreden çıkarılmış su. Tabii normalde su kuyularında çok yakın mesafelerden çıkarılabiliyor. otuz metreden kırk metre, elli metre, yüz metre diyelim. Bunların ömrü kısa olabiliyor. O yüzden e, yüzey suları tabii tarımı da etkiliyor veya o bölgede ağaçların kullanacağı belki sular mıdır artık, hayvanların kullanacağı sular olarak düşünülebilir. E, Diyanet o yüzden bütün, bütün şeylerini böyle çok derine, e, derinden çıkararak suyun daha uzun ömürlü olmasını ve yüzey sularını kullanmamayı e, tercih ediyor. Bereket su kuyusu bunun adı da. E, şuraya da çok güzel bir çeşme yapmışlar. E, şurada. E, harika. Çocuklar tabii bizi gören ve nereye gidersek böyle çocuklar etrafımızda yığılıyorlar. Şurada korumalar var e, ayrıca. Bu koruma hem e, araçların önünde hem arkasında e, düzenli olarak bizi her yerde takip edip yolu gerekirse boşaltıyorlar vesaire. Buralarda güvenlik bu şekilde sağlanabiliyor. E, Bereket Köyü'nden anlatacaklarım da bu kadar.